Ayrılık diyorlar şu kahrıma yalandır. Ben düşlerimden vuruldum. Ömür diye yıllarca çektiğim talandır. Çekildi suyum, soldu gönlüm. Ah, duruldum. Sorma bana. Heybemde kelime kalmadı. Tükendim. Takatım yok halimi dökmeye. Şu kör talih bir türlü yakamı salmadı. Tabip bile çekinir yaramı dikmeye. Sen takvimden haber ver. Kaç yüzyıl etti bu yalnızlık? Kaç günü daha tüketsem biter bu sancım. Gülmedim, güldürmüyor bu içimdeki bağnazlık. Kaç kere daha tövbe etsem biter bu acı. Deryam öfkeli, dalgaları sert ve derin. Mehtabım kırgın, kala kaldım hiçlik içinde. Ruhum benden bezmiş, var mı ki haberin? Kendime bile kızgınım bu sevda çizgisine. Senin için aşk, bir heves, bir heyecan. Gücüm kalmadı. Sabırdan şifa bulmaz bu benim yara. Benim gönlüm fukara, bahtım geceden kara. Dön dolaş yine ziyan, yine hezeyan.